Merhaba, bugün felsefe tarihinin en devasa zihinlerinden birini, Gottfried Leibniz'i ve onun evreni anlama çabasını masaya yatırıyoruz. Hazırsanız bu akıl almaz düşünce yapısının derinliklerine dalalım. Evet, girişi Diderot'un bu inanılmaz sözüyle yapıyoruz. Düşünsenize, birisi o kadar zeki ki kendi yeteneklerinizi onunkiyle karşılaştırınca en iyisi kitaplara atıp bir köşede öleyim diyorsunuz. İşte Leibniz çağdaşları üzerinde tam olarak böyle bir etki bırakmış. Gerçekten de insanı umutsuzluğa sürükleyecek kadar büyük bir deha. Peki kimdi bu adam? Bu devasa zihin nasıl ortaya çıktı? Gelin, onun o biraz sıra dışı ilk yıllarına, o bilindik, akademik yolları nasıl elinin tersiyle ittiğine bir bakalım. Bu zaman çizelgesi gerçekten akıl alır gibi değil, değil mi? Yani bakın, çocuk altı yaşında babasını kaybediyor ve kendini kütüphaneye kapatıyor. Kendi kendine öğreniyor her şeyi. on beş yaşında üniversiteye giriyor ve yirmi birine geldiğinde, yani çoğumuzun daha ne yapacağını bile bilmediği bir yaşta, doktorası çok gençsin diye reddediliyor, gidip başka yerden alıyor ve üstüne bir de profesörlük teklifini geri çeviriyor. Anlıyoruz ki Leibniz için akademi, onun o büyük planları için adeta bir kafes gibiydi. İyi de bir insan neden böyle bir yolu seçer? Leibniz'i bu kadar radikal olmayı iten neydi? Şuydu, ona göre ortada devasa bir problem vardı. Kendisinden önceki devler, özellikle de o büyük Descartes, evrenin doğasını tamamen yanlış anlamıştı. Leibniz'e göre felsefe bir çıkmaza saplanmıştı ve bu çıkmazdan kurtulmanın tek yolu her şeyi ama her şeyi sıfırdan düşünmekti. İşte şimdi Leibniz'in o büyük devriminin kalbine iniyoruz. Evrenin en temel yapı taşı neydi? Leibniz bu soruya öyle bir cevap verdi ki kendisinden önceki bütün düşünce sistemini adeta temelinden sarstı.
Bakın, bu karşılaştırma felsefe tarihindeki en büyük kapışmalardan biridir. Bir yanda Descartes var. Ona göre madde nedir? Sadece uzayda yer kaplayan, pasif, atıl bir şey. Leibniz ise çıktı ve hayır dedi. Bu imkansız, bir şeyin özü bu kadar pasif olamaz. Töz dediğimiz şeyin özü aktif bir güç olmalı, bir eylem potansiyeli, bir itki olmalı. Bu ne demek biliyor musunuz? Evreni ölü bir makine olarak görmeyi bırakıp onu yaşayan, dinamik, sürekli hareket halinde bir kuvvetler ağı olarak görmeye başlamak demek.
Leibniz'in mantığı aslında çok basit ve güçlü. Diyor ki, etrafınıza bir bakın. Her şey sürekli değişiyor, hareket ediyor, bir şeyler oluyor. Peki eğer evrenin en temel yapı taşı sadece boşlukta duran pasif bir şeyse, bu kadar hareket, bu kadar faaliyet nereden geliyor? Bu enerji nereden çıkıyor? İşte Leibniz'e göre bu imkansızdı. O yüzden dedi ki, değişimin kaynağı dışarıda olamaz, maddenin ta kendisinde, içinde olmalı. Her şeyin içinde bir eğilim, bir çaba, yani bir kuvvet olmalı.
İşte bu güç fikri onu felsefesinin o meşhur temel taşına getirdi. Monad. Monadlar nedir? Evrenin en temel yapı taşları. Ama durun, aklınıza hemen minik atomlar, küçük toplar gelmesin. Hayır hayır, onlar fiziksel şeyler değil. Onlar metafiziksel güç merkezleri. Her biri bölünemez, her biri kendi içinde bütün evreni barındıran ve evreni kendine özgü bir bakış açısıyla algılayan birer birim.
Leibniz'in kendi sözü aslında monadı en güzel anlatan şey. Varlıklar evreninin canlı aynaları. Ne kadar şiirsel değil mi? Yani düşünün, her bir monad bütün evreni yansıtan canlı bir ayna. En küçük bir toz zerresinden sizin benim gibi karmaşık zihinlere kadar var olan her şey aslında kendi eşsiz perspektifinden tüm evreni yansıtan birer merkez. Tabii bu yansıtma veya algı deyince her şeyin bizim gibi bilinçli olduğunu düşünmeyin. Bir taşın monadı da evreni yansıtıyor, bir insanınki de. Aradaki tek fark bu yansımanın netlik seviyesi.
Ve şimdi Leibniz'in en meşhur ama büyük ihtimalle en çok da yanlış anlaşılan ve hatta dalga geçilen fikrine geliyoruz. Hani şu mümkün dünyaların en iyisinde yaşıyoruz meselesi.
Bu soru felsefenin en can alıcı, en eski sorularından biri. Kötülük problemi. Yani madem Tanrı hem her şeye gücü yeten, hem her şeyi bilen, hem de sonsuz iyi bir varlık, o zaman bu dünyadaki bunca acı, bunca kötülük neyin nesi? Leibniz bu devasa soruya kendi kurduğu sistemin içinden soğukkanlı bir mantıkla cevap vermeye kalkıştı.
Bakın, Leibniz'in argümanı polyannacılık oynamak değil. Tamamen mantıksal bir zincir. Şöyle diyor, birinci adım, Tanrı mükemmel olduğu için zihninde sonsuz sayıda farklı dünya tasarlayabilir, değil mi? İkinci adım, Tanrı aynı zamanda iyi olduğu için bu sonsuz seçenek arasından gidip de en kötüsünü veya ortalama bir tanesini seçmez, mantıken en iyisini seçmek zorundadır. Üçüncü adım, Tanrı her şeye gücü yettiği için de o seçtiği en iyi dünyayı var edebilir. E sonuç? Dördüncü adım, o zaman şu an var olan bu dünya zorunlu olarak mümkün olan bütün dünyaların en iyisi olmak zorundadır.
Ama işte en kritik nokta, en çok kaçırılan yer burası. Leibniz bu dünya kusursuzdur, mükemmeldir demiyor. Hayır, mümkün olanların en iyisidir diyor. İkisi çok farklı şeyler. Ne demek bu? Belki de Tanrı daha az acı olan bir dünya yaratabilirdi, evet. Ama o dünya belki de özgür iradenin olmadığı, daha büyük bir kusura sahip bir dünya olacaktı. Yani bu dünya, bütün parçaların, iyinin, kötünün, acının, mutluluğun bir araya gelerek oluşturabileceği en zengin, en uyumlu, en mantıklı kombinasyon. Başka türlüsü daha kötü olurdu diyor.
Peki, Leibniz'in bu her şeyin mantıkla işlediği kusursuz evren tablosu bize ne bıraktı? Bu sistemin sonuçları, mirası ne oldu?
Leibniz'in mirası gerçekten de muazzam. bir. Bize evrenin akılla sonuna kadar anlaşılabilecek bir yer olduğunu söyledi. iki. Gerçekliğin temeline pasif maddeden alıp aktif güce dayandırdık ki bu yüzyıllar sonraki modern fiziği adeta müjdeliyordu. Ve belki de en önemlisi, olan biten her şeyin, en küçük karıncanın adımından en büyük yıldız patlamasına kadar her şeyin devasa, birbiriyle bağlantılı, rasyonel bir planın parçası olduğunu söyledi. Hiçbir şey tesadüf değildi. Her şeyin bir sebebi vardı.
Ve işte bu sistemin bizi getirdiği o nihai, o biraz da rahatsız edici soru. Eğer evrendeki her şey akılla açıklanabilir, mantıklı ve mükemmel bir planın parçasıysa, o zaman bizim özgür irade dediğimiz şeye ne kadar yer kalıyor? Yaptığımız seçimler gerçekten bizim mi, yoksa o büyük, rasyonel planın kaçınılmaz bir parçası mı? İşte Leibniz'in bu muhteşem sistemi bizi felsefenin en temel sorularından biriyle, kader ve özgürlük sorusuyla yeniden baş başa bırakıyor.